Şak. Şak. Tamam. Çek, al başını. Mavi yolculuk, deniz süngercilik kültürüyle mavi yolculuğu birleştiren tek insanım hemen Türkiye'de. Bu kültürle onu harmanladım. Bütün dünyadan misafirlerim geliyor. İşte onlara ülkemi tanıtıyorum, su altını tanıtıyorum, ülkem zenginliklerini ve kültürlerini onlara aktarıyorum. Bunlar da gurur duyuyorum.
Evet, belki yaşamayan anlamaz.
Of, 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 of. Bu deniz böyle.
73 yaşında
Böyle papara yemedim. Benim hep hayalimdi. Trandil biliyorsun. Trandil çok önemli bizim deniz kültürümüzde. Trandil nedir? Antik çağlardan bu yana süregelen bir tekne dizaynın günümüz versiyonudur. Ege'nin dalgalarına ve havalarına çok alışık geniş karınlıdır. Tarihler boyunca bütün sünger avcıları bunu kullanmışlar. Manevra kabiliyetinden ve denizciliğinden dolayı böyle bir şey bir klasiktir. Ondan da 18 metre bir trandilim var şunda. 1998'de yaptım onu. Onunla yapıyorum bu işi. Bir de tabii elimde Bodrum denizciliğini bir antika kültür mirası olarak Aksona var. Bu Aksona da eski bir süngerci teknesi 8 metre. Şu anda şu yanda şey yaptığı koruma altında Bodrum denizciliğinin kültür mirası olarak bir ilktir bu. Bir ilk oldu bu da. Çünkü her şeyi yok etmişiz. Koruma altına aldırdım onu. Bir de önemli tarafı Bodrum'da bütün ustaları yetiştiren büyük usta Ziya Güvendiren'in teknesi, kendi teknesi. Onun için koruma altında çocuğum gibi bakıyorum ona. Ekmek paramı da büyük trandilimden, turizmden kazanıyorum. Bak, bu denizcilerin meşhur boğaz parçadır. Özel turlara çıkıyorum. Ekseriyet yapmak istediğim, yaptığım mavi yolculuk. Ülkem kıyılarını, ülkem kültürünü tanıtmak. Doğayla barışık olan insanların yaşayabileceği bir tekne. Anti lüks, anti delüks. Tamam, eski klasik otantikliği alabildiğine korumaya çalışıyorum. Oğlumu da ona göre yetiştirdim. Onu yaşatmak istiyorum o kültürü. Bu denizlere ekmek içine edilecek su birikintisi değil, ekmek sofrası olarak görebildiği gün bu ülkenin kaderi değişir. Açıklama ani gelen boralar bunlar. Bunu koklayacaksın zamanında önlemini şak alacaksın. Bütün Tedbirlere. Her şey bağlı güzel ama bu fırtınada eğer Cenova bir açık olsaydı bittiydik. Pandemi geçince bu sene davet ettiler. Teknemle bir proje hazırladım. Tabii bu pahalı bir proje. 3 ton mazot yaktım. Bu 2 Euro'dan 6000 Euro yapar. Buradan çıktım. Hava şartları falan tabii zorluyor Ege dağlarına bazen. Dönerken buraya da ulaşamayacağım diye korktum hava şartlarından. Ege adaları şu Kiklades çok hava yapıyor. Bekledim orada 3 gün. <laughs> Bekleseydim hala bekliyor olacaktım. Uyduk hava şartlarına, yürüdük geldik. Çok yorulduk. Bir haftada anca kendime geldim. Ama güzel ülkem adına, denizcilik adına, uygarlık adına, hani uygarlık denizlerden geçiyor o yol. Ben ona inanıyorum. Bir deniz adamıyım. Benim okulum öyle öğretti beni. Çok mutluyum, gururluyum. Selam olsun Bodrum'un maviliklerinden tüm zamanların sünger avcıları anısına, güzel ülkemin ve yeryüzünün sevgi dolu yüreklerine. Milim milim, milim milim 58 yılda getirdiğim ailemin birikimi, o birikim elinden gitti mi benim halimi düşün.
Canımdan çok malımı düşünürüm diyorsun.
Ya canımdan çok onu düşünüyorum be Ali.
Evet.
Bazı şeyler vardır ya, yaşanmayınca öğrenilmez. Bu işte aynı olay.